Spor 3-2 kazandı ve adını finale yazdırdı. Posta Basan Spor'un rakibi birazdan belli olacak. Şimdi oyun başladı. Batuhan Özbek'e kadar geldi top. Hakan Selçuk'u gördü. Hakan Selçuk derinlemesine Serhat Uygur Dabi'ye kazandırdı topu. Dabi. Dabi pası Enes Erdem'e, Alper Erkoç alamadı. Erdal Ahmet aldı. Erdal Ahmet sağ tarafa doğru. Muhittin Can Şahin girdi içeriye. Yaptı ortasını. Bomboş pozisyon. Vuramadı Ertuğrul Kurt girdi araya. Şimdi Mavriyan Spor, GERDİBİ Spor. Birkan bakacak, kaptı, pasını verdi. Etkili bir orta geldi mi içeriye doğru. Dabi direkten döndü. Dabi Andrev. Offside var mı? Yok. Burak Elmas taşa geldi. Şimdi Metehan da. Metehan Kavalcı pasını vermek istedi ama olmadı. Hakan Selçuk girdi araya. Geldi içeriye doğru. Fatih Kirpi uzaklaştırdı Ahmet Kılıç'tan. Orada bir müdahale daha. O da uzaklaştırdı topu şimdi. Furkan İncik geriye döndü. Serhat Uygur içeriye orta. Offside mı? Hakem offside bayrağını kaldırdı mı? Kaldırmadı. Gol geldi. GERDİBİ Spor 1-0 öne geçti. Herkes offside diye bekledi. Ama gol geldi. GERDİBİ Spor 1-0 önde. Herkes uyudu resmen. Birazdan izleyeceğiz. Offside var mı yok mu? Offside var mı yok mu? Tartışmalar içinde hakem golü verdi ve GERDİBİ Spor 1-0 önde. Ahmet Kılınç Metehan'a gönderdi. Metehan içeri doğru sokulmaya çalıştı. Orada Birkan girdi araya. Furkan İncik. Furkan bir çalım. İki kişinin arasına girmeye çalıştı. Furkan gidiyor. Furkan bir çalımda. Furkan ikinci gol geldi. Furkan İncik. Furkan İncik. Mavriyan Spor defansın içinden elini kol başladı. Birkan içeri doğru gönderdi. Dışa sekti. Dabi mükemmel bir gol. Dabi, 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 Dabi. Dabi Andrev Tuluvalese Nijeryalı oyuncu mükemmel bir gol attı. Şapka çıkartılacak bir gol. Harika bir gol attı. Dabi ben bu maçların adamıyım diyor. Ve golünü attı. Çeyrek finalde olduğu gibi. Bilecek mi? Şimdi Metehan Kavalcı sol tarafa. Mustafa.
Yanında Alper. Alper. Alper içeriye kat etmeye çalıştı, olmadı. Mustafa orta yaptı. Bomboş vurdu ve gol geldi. Osman Nuri Çulha 3-1'e getirdi skoru. Mustafa kullandı içeriye. Tehlikeli nokta. Bir şut yandan out'a gitti. Kaleciye yapılan hareketi faul olarak değerlendirdi orta hakem. Ters tarafa doğru. Oğuzhan. Oğuzhan'ın pası. Onur. Onur içeriye doğru. Kaleciyle karşı karşıya vurdu. İnanılmaz bir pozisyon. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Feyzi kurtardı. Kalesinde devleşti resmen. Batuhan karşıladı. Mustafa'dan önce Yakup Kuşçu. Bir kontra atak gerçekleşir mi? Furkan İncik içeriye doğru kat ediyor. Furkan İncik pası. Kaleci Fatih çıktı. Alabilecek mi? Aşırttı. 4 mü geldi? Geldi geldi. Gol geldi. Serhat Oygur. Serhat Oygur fişi çekti. 4-1'e taşıdı takımını. Bu iş burada bitti dedi Serhat Oygur. Yine yana Miraç. Tabii. Terse Serhat Oygur'a. Offside yok. Serhat, Serhat, Serhat. Serhat 5-1'e geldi skor. GERDİBİ Spor finale adını yazdırıyor. Bir oyuncu kırmızı kart gördü Mavriyan'da. Bir oyuncu şu an sakat dışarıda bekliyor. Mavriyan Spor 9 kişi mücadele ediyor şu an. Kendi aralarında top çeviriyor Mavriyan Spor. Artık GERDİBİ Spor finalde.
Serhat altı mı geliyor? Serhat dışarı çıkardı. Çıkardığı yerde Yakup Kuşçu. Yakup çekti. Yakup gol. Yakup Kuşçu. Yakup Kuşçu. Şimdi kendi yarı alanında pas yapıyor Mavriyan Spor. Ters tarafa doğru Bekir Kaan oyun alanında tuttu. Bekir ortada Sedat Muhammed Öksüzlü veremedi. Yine geliyor GERDİBİ Spor. Serhat Yakup Kuşçu ve gol. Dalga dalga geliyor GERDİBİ Spor. 7-1 oldu. Mustafa Tan. Ve maç bitti. Finalin adı GERDİBİ Spor, Posta Basan Spor. Haftaya pazar görüşmek üzere.